Ödül gecesi. Haydar Bey, neler söyleyeceksiniz? Güzel bir akşam, güzel bir gece.
Evet. Bu tür etkinlikler oyuncuların iyi ki bu işi yapıyoruz dediği etkinlikler. Ee, ödülden daha çok uzun süredir birbirini göremeyen dostların karşılaşması, e, bir hasret giderme, özlem giderme açısından çok iyi. Ee, daha çok fark edilmek, daha çok görülmek, yaptığı işin e, değerli olduğunu hissetmek herkese iyi geliyor. O yüzden bunların sayısının artarak devam etmesi lazım. Belki yıl içinde birkaç defa daha yapılması gerekir.
Oluyor mu mesela? Çok gerçekten çok oluyordu. Ee, daha önceki eski projelerde uzun yıllar görmediğiniz insanlarla bir araya geliyorsunuz. Oyuncularla tekrar bir araya geliyorsunuz. O günleri yad ediyorsunuz.
Yani bence en iyi tarafı o. Yani burada birkaç oyuncu ödül alacak. Zaten herkes yarışmacı değil. Yani burada olanların birkaç tanesi yarışmacı. E, dolayısıyla insanların çoğu buraya ödül almak için gelmiyor. Ya da öyle bir beklentisi yok. Yani hasret gidermek, eski dostlarla, yirmi yıldır görmediğim insanlarla karşılaşıyor. Az önce karşılaştım mesela. Ee, aynı kaldığımız yerden dostluğumuzu devam ettirmemiz için bunlar vesile oluyor. Yoksa iş yoğunluğundan, İstanbul'un atmosferinden insanlarla tekrar karşılaşmak, her ne kadar sosyal medyada takipleşsek, dostlarımızı arada bir görsek de yani fiziksel temasla e, bir değil. E, iyi ki var bunlar. Çok keyifliyim ben.
Son olarak Hudutsuz Sevda. Şimdi neler yapıyorsunuz? Ne gibi projeler var?
Hudutsuz Sevda'yı bitirdik. E, final yaptı. E şimdi ben senaryo yazıyorum. Resim yapıyorum. E, işte birkaç yere proje verdik. Görüşmeler devam ediyor. Bunlardan biri ya da birkaçı çekilebilir. Yani en çok istediğim şey kendi senaryosunu yazdığım filmlerde oynamak.
Nasıl bir şeyler yazıyoruz? Senaryoda e, ne gibi şeyler var? Şimdi hani Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz da aslında Türkiye daha çok böyle tanıdı sizi. Ama öncesinde de bir geçmişiniz, yazma çizme vardı.
Tabii tabii. Tiyatro ve yazarlık vardı zaten. Benim sinemayla ilişkim aslında sinemadan önce çizgi roman vardı benim dünyamda. O biraz hareketlendi ve sinemaya dönüştü. E, yazarlık da vardı ama e, bu yazarlık yazdıklarımın içinde şu ana kadar çekilen sadece Hudutsuz Sevda oldu. E, yeni projeler de var. Onları kanallara sunduk. Dönüşlerini bekliyoruz. E, nasipse birini ya da birkaçını çekme şansımız olabilir.
Eşkıya kadrosundan görüşmüş olduğunuz Oktay Bey'le vesaire falan o güzel kadroyla devam ediyor mu ilişkileriniz, görüşmeleriniz?
Çok sık değil ama işte sıkça karşılaşıyoruz ama bizi bir araya getiren maalesef cenazeler oluyor. Ee, onun dışında herkesin işi gücü var. Bir araya gelmek çok zor. Ee, ama maalesef cenazeler oluyor. Dostlarımızı kaybediyoruz. Onların cenazelerinde bir araya geliyoruz.
Oktay Kaynarca ile mesela en son ne zaman görüştünüz diye sorsam?
Ee, Oktay Kaynarca'yla sanırım iki ay kadar önce görüştük. Evet.
Yeni diziler geldi. Vizyon şey, e, ekranlara geliyor. Bunların içerisinde Karadeniz dizileri de var.
Evet.
Neler söylersiniz? E, hem yapı olarak hem yöresel olarak Karadeniz dizilerini de çok uygun rollerde oynayabilirsiniz. Teklif geliyor mu? Taşacak bu deniz.
Şimdi çok sayıda oyuncu var. Yani havuzda çok oyuncu var. İnsanlar daha çok yazım aşamasında, hikayenin başlangıcında e, kimleri oynatacağını o zamandan düşünmeye başlıyoruz. Bazen teklifler geliyor, bazen gelmiyor. Ee, birçok Karadenizli oyuncu var. Kaldı ki Karadeniz dizilerinde de oynayan oyuncuların çoğu Karadenizli değil. Ya bu bir ekip işi. Diyelim ki bir, bir kas direktörü var. O kas direktörünün daha önceden çalıştığı huyunu suyunu bildiği oyuncular var. Farklı e, paradigmalar var. E, seçilebiliriz, seçilmeyebiliriz. Oynamadık, bundan sonra oynayabiliriz. Belli olmaz.
Şu an, şu anki e, ekranlardaki Karadeniz dizilerinden herhangi birisinden teklif geldi mi sizlere?
Gelmedi. Ama bu gelmeyeceği anlamına gelmez. Yani çünkü oyuncu sirkülasyonu çok fazla. Ee, bir karakter yazarlar, e, çağırırlar. Hiç olmayabilir de. Bunun bir önemi yok. Sonuçta Türkiye'de oyuncu kıtlığı yok. Bizim eksikliğimizi hissetmezler yani.
Takip etme şansınız oldu mu dizileri? Taşacak bu Deniz'in ilk başladığında, fragmanı çıktığından itibaren oradaki şiveler, o ağızlar çok konuşuldu, çok yorumlandı, eleştiriler çok geldi, beğenenler çok oldu. Sizin yorumunuz nedir?
Şimdi e, bölge taşra dizilerinde en büyük sıkıntı ağızdır. Yani Karadeniz ağzı yapmak e, zordur şöyle. Çünkü bir tane Karadeniz ağzı yoktur. Yani Artvin'in farklıdır, Rize'nin farklıdır, Trabzon'un, Giresun'un farklıdır. Hatta ilçelerin, köylerin bile farklıdır. Dolayısıyla kimse de kimsenin ağzını vermez. E, burada sıklıkla yapılan hata şive deniliyor. Şive doğru değil. E, Karadeniz şivesi yoktur, ağzı vardır. Çünkü şive için daha köklü, daha radikal değişiklikler lehçeye yakın bir durumdur. Dolayısıyla Karadeniz şivesi yoktur, ağzı vardır. Oyuncular da bazıları çok iyi bilir bunu, ama bazıları bilmeyebilir. Bir de şöyle bir durum var. Bu dizileri sadece Karadenizler izlemeyecek. Yani Batı'da, e, yurt dışında olanlar izleyecekler. Türkiye'nin farklı yerlerinde izleyecekler.
Biz Hudutsuz Sevda'ya e, ağızla başladık. Ha, bir süre sonra vazgeçtik. Çünkü bir tutarlılık olmadı. Herkes başka türlü yorumluyor. Her ne kadar oyuncuların öğrenme süreçleri hızlı olsa bile e, Rize'nin ağzını kullanırsanız Trabzonları küstürürsünüz. Trabzon ağzını kullanırsanız Artvinli küser, Zonguldaklı küser. Biz de Karadenizliler. Dolayısıyla hani bir orta yolu bulunur. Belki dizide birkaç tane ağızda konuşan kişi olur. Onun dışındakiler İstanbul Türkçesi konuşur. Doğu dizilerinde de böyle. Yani Doğu'da çekilen, Urfa'da, Mardin'de, Adana'da çekilen dizilerde de durum aynı. Birkaç oyuncu bölge ağzını yapar. Diğerleri de İstanbul Türkçesi konuşur.
Sizin yazmış olduğunuz senaryolarda Karadeniz dizisi veya Karadeniz projesi de var mıdır?
Hudutsuz Sevda var. Ee, bunun dışında birkaç tane yeni yazdığım iş var. Ee, henüz hayata geçmedi. Günün birinde eğer kaderinde çekilmek varsa filmin çekilir. Biz de keyifle izleriz.
Biz de izlemeyi çok isteriz inşallah.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık çok çok sağ olun.
Kolay gelsin.